Rüyada kırık yumurta görmek pek hayra yorulmaz. Rüya sahibi açısından huzursuz günlerin yakın olduğunun habercisidir. Bu rüyayı gören kişi manevi olarak çökecek, bir olaydan sonra çok fazla başı ağrıyacak veya sağlığında bir sorun olacak demektir. Genel anlamda kırık yumurta uğursuzluğa delalettir. Rüyada kırık yumurta kabuğu görmek. Rüyada kırık yumurta kabuğu görmek rüyayı gören insandan gizlenen bir takım gerçeklerin olduğuna ve bu gerçeklerin kısa zaman içinde açığa çıkacağına delalet eder. Bu rüyadan sonra bilmediğiniz bir bilgiyi siz de öğreneceksiniz. Kişi gerçeklerle karşı karşıya kalacaktır. Rüyada kırık yumurta sarısı görmek. Rüyada kırık yumurta sarısı görmek rüya sahibinin başarılarını artıracağına, huzurlu ve mutlu günler yaşayacağına, sağlığının iyi gideceğine ve rızkının artacağına delalet eder. Genel olarak iyiye yorulur. Rüyada kırık yumurta toplamak. Rüyada kırık yumurta toplamak girdiği bir işten beklediği şeyi alamayacağına delalet eder. Umutlarının kırılacağına işarettir. Kar kazanmayı planlarken ne yazık ki zarara uğrayacak demektir. Rüyada çatlak yumurta görmek. Rüyada çatlak yumurta görmek rüya sahibinin işlerinin umduğu gibi gitmemesi nedeniyle yaşayacağı hayal kırıklığına delalet eder. Bu durum sebebiyle maddi olarak sıkıntıya düşecek demektir. Rüyada yumurta görmek. Rüyada sadece normal bir yumurta görmek ise bolluk, bereket, geçim kolaylığı, maddi kazanç ve verimliliğe delalettir. Rüyada yumurta gören insanın hayatında bir anda para artışı olabilir.